Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son zamanlardır çok popüler olan sarımsak turşusunu birlikte yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 1 kilo sarımsağım var. Bunu daha önceden ılık suyla ısladım arkadaşlar, kabukları soyulması için. Ve benim sarımsaklarım çok iri olduğu için arkadaşlar şöyle ortadan hepsini ayırdım. 1 kilo sarımsağımız var. Kaya tuzum var arkadaşlar. Üzüm sirkemiz ve suyumuz var. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk önce sarımsakları şu şekilde arkadaşlar kavanoza hepsini şöyle koyuyorum arkadaşlar. Ben şöyle minik kavanozlardan kullandım. Evet arkadaşlar, dördüncü kavanozumu da dolduruyorum. Tamamdır. Şimdi şu şekil biraz şu yarım kaldığı için şöyle bu kavanozumu da tamamlamak istiyorum. Tamam, şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle elimde bir tatlı kaşığım var. Onunla bir kaşık şöyle hepsini tuz atıyorum. Şu şekil küçük de çay bardağım var arkadaşlar. Ona da üzüm sirkesi her birine, her bir kavanozuma, hatta şöyle biraz yarım üzüm sirkesi ekliyorum. Şu şekil yeterli gelecektir. Zaten kavanozlarımız ufak olduğu için. Aynı zamanda doğal antibiyotik. Evet. Artık suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi kavanozların kapaklarını sıkı sıkı kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık turşularımız hazır arkadaşlar. Şöyle bir de ters çevireyim. Evet, tuzuyla sirkesi güzelce karışsın birbirine. Evet, şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Buraya kadar beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.